Piyasalarda içeride ise bir tarafta jeopolitik gelişmeleri takip ediyoruz. Bir diğer tarafta ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan sadeleşme adımlarını yine takip ediyoruz. Peki bu politikalardan neler beklenebilir? İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Pelin Hanım.
Şimdi hocam yani aslında uzun süredir büyük beklentide oluşan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz kararını karşıladık.
Hı hı.
P P K metninde de vurguladığı gibi bir tarafta kademeli, bir diğer tarafta sadeleşme, sadeleştirme adımlarının da geldiğini takip ediyoruz ki nitekim yoğun bir hafta sonuydu jeopolitik gelişmeleri takip ederken Merkez Bankası'ndan da sadeleştirme adımlarını takip ettik. Öncelikle nasıl yorumlarsınız? Merkez Bankası'nın bu sadeleştirme adımları e, bu bağlamda neye işaret ediyor? Bundan sonraki süreçte kademeli dediğine göre neler yapılabilir?
Ee, evet, çok uzun zamandır, bir yılı aşkın zamandır uyguladığı bir e, bankalar üzerinde makro ihtiyati tedbirler bakımından menkul kıymet tesisi yükümlülükleri vardı. Biraz orayı hafifletti. E, hafta sonu hem e, resmi gazetede yayınlandı. Aslında Sayın Gaye Erkan e, hafta sonu aslında bankaların genel müdürleriyle bir görüşme yaptı. E, Bankalar Birliği Başkanı da dahil tabii. E, ondan sonra sadeleştirme adımlarının hani geleceği belliydi. Çünkü e, bankalar özellikle Türk lirası tutmak için bir faiz yarışına girmişlerdi son dönemde. E, o yüzden bu tabii ki sıkı para politikasına geç, geçince e, bu menkul kıymet tesisi yükümlülüğünün hani yüksek düzeyde kalması bir tezat oluşturuyordu. O yüzden işte sadeleşme de böyle gelecek. Fakat bunlar tabii çok kademeli ve beklentileri de biraz e, karşılamaz vaziyette geliyor. Onu da ifade etmek lazım. Hem e, Perşembe günkü faiz kararı, evet, politika faizinde altı yüz elli baz puanlık bir artış vardı ama bu beklentilerin altında geldi. E, burada tabii politika metninde de işte kademeli sıkılaşmadan bahsediyordu. Liralaşma stratejisinden uzaklaşılacağı bahsediyordu ve aynı zamanda da bu işte sadeleşme de anlaşılan e, hafta sonu resmi gazetede yayınlandı. Anlaşılan sadeleşme de kademeli olarak gelecek. Şimdi e, burada hala bence bankaların bu konuda beklentileri var. E, çünkü özellikle e, Türk lirasına olan güveni tesis etme bakımından Merkez Bankası'nın rolü yadsınamaz. Öncelikli olarak işte enflasyonla mücadele edecek, Türk lirasına olan güveni tesis edecek. Ama tabii bankaların da e, bu konuda talepleri var bu yönde de Merkez Bankası'ndan. E, sadeleşmeleri dolayısıyla e, birlikte takip edeceğiz. Ancak öncesi, e, seçim öncesi ve hani Merkez Bankası Başkanı işte değişti falan o döneme kadar e, gerçekten hem krediye erişim çok zordu, hem e, çoğu banka e, kredilerin erken kapanmasını talep ediyorlardı. E, bankaların o bankalar arası e, piyasadaki işte döviz alımlarına ilişkin bir limit vardı. E, inanılmaz şeydi yani tebliğler, makro ihtiyati tedbirler arka arkaya geliyordu. E, dolayısıyla şimdi buradan bir geri adım atılıyor. E, ama tabii şu da var, e, şu da var. Türk lirasına hani güven tesis etmek ve işte para politikasının e, öngörülebilir olmasını e, sağlamakla mümkün. Merkez Bankası'nın bağımsız gerçek piyasa göstergelerine ve aktörlerine bağlı olarak e, karar almasıyla mümkün. E, o yüzden bu adımların e, öngörülebilir, işte güven tesis edici olması çerçevesinde hem sıkılaştırıcı para politikası e, kararı hem de makro ihtiyati tedbirlerdeki sadeleşmeler doğru bir şekilde anlaşılır ve piyasaya çok doğru göstergeler sağlar. Aksi durumda hani öngörülebilirlikten ve o güven tesisindeki aksamalar söz konusu olursa e, sonuçta bunların da etrafından e, dolanmalar söz konusu olabilir. Çok da bir şey ifade etmez.
Şu an atmış olduğu adımlar e, öngörülebilirliği inşa ediyor mu?
Şöyle e, Gaye Erkan'ın tabii ki Merkez Bankası Başkanı olarak e, banka genel müdürleri ve e, işte Bankalar Birliği Başkanı ile görüşüyor olması ve görüşmenin sonuçlarını açıklıyor olması önemlidir.
Hı hı.
Hani görüşülür kapalı kapılar arkasında kimse bilmez ne olduğunu. Bu da şeffaflık anlamına gelmez ama görüşülür, açıklamalar yapılır. E, temel herkesin anlayabileceği ama piyasa aktörlerine özellikle doğru e, sinyalleri verecek açıklamalar yapılırsa o zaman öngörülebilirlik sağlanır. Sadeleştirmeler de doğru bir şekilde e, yürütülür. Ama öbür türlü hakikaten zorlama olur.
Evet.
Bunu çünkü Tam tersine hani az önce anlattığım gibi işte kredilerin e, temininin zor olduğu, e, bankaların herkesin kredisini erken kapatmasını istediği bir dönemden geçtik seçim öncesinde. E, dolayısıyla orada tabii zor olur. Ama şu da var, yani işte bugün izliyorum, e, siz de veriyorsunuz bütün verileri ve hani Türk lirası kur karşısında gerçekten yüzde bir buçuk civarında herhalde sadece bugün değil mi bir değer kaybetti. Bu da bir gerçek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani burada hala bazı adımların atılması gerektiğini aslında bu göstergeler söylüyor. Çok da alıcısı olmuyor anlaşılan. Kademeli sıkılaşmanın, kademeli sadeleşmenin, liralaşma stratejisinden vazgeçmenin burada bir hani gösterge, işte o barometre bir, sürekli olarak çalışıyor. Bunu anlayabiliyoruz.
Evet.
Ee, o yüzden e, herkes tabii ki takipçisi.
Şimdi e, dolar T L'de yükseliş e, sürdü.
Bu zaman.
Gecelik getiri bölgesine negatif bölgede olduğunu takip ettik. Çünkü haftanın ilk işlem gününde özellikle yeni zirve seviyesi kaydedilirken gecelik zımni getiri de iki yıl içerisinde ilk kez negatif bölgeye geçti dolar T L bazında.
Tabii.
E, burada Bakan Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalar serbest kambiyo rejimi vurgusunun ardından başlayan bir yükseliş ivmesi vardı. Nitekim geçtiğimiz hafta kamunun piyasadan e, aslında elini bir miktar daha çekmesi, burada Sayın Bakan'ın vurgusu e, bu bağlamda ister istemez önümüzdeki süreçteki beklentileri de tabii ivmelendiriyor. Sayın Hocam, şimdi liralaşma ile birlikte enflasyon mücadelesi vardı. Bir önceki Merkez Bankası Başkanı ile birlikte inşa edilen politikada. Bugün gelinen noktada ise yine enflasyonla mücadele vurgusu e, sıkı para politikasıyla başlanılacağı da ifade etti ki nitekim yüzde on beşe çıkartılan bir politika faizi var.
Hı hı hı.
Ne dersiniz bundan sonraki süreçte kademeli derken önümüzdeki toplantı, bir sonraki toplantı, yirmi yedi Temmuz'daki enflasyon raporu sunumu, dolayısıyla piyasaya ne vermeli Merkez Bankası?
Hı hı. Evet, ön, piyasaya, e, piyasanın aslında istediği e, reel faizin yani negatif düzeyinden kurtulması. E, fakat şöyle bir e, durumla da karşı karşıyayız. E, şimdi bayram ertesindeki ilk iş günü enflasyon oranı gelecek zaten. E, burada maalesef atılan hani altı yüz elli baz puanlık bir faiz oranı artışına rağmen enflasyon da hem bu kurdaki sıçrayışlar hem işte e, asgari ücretin ve bundan sonra tabii belirlenecek başka ücretler de var. Asgari ücret önce oldu yüzde otuz dört. E şimdi özel sektör ücretleri belirliyor. Temmuz enflasyon açıklanınca e, memur maaşları, emekli maaşları bunlar belirlenecek. Ve dolayısıyla bu ikisinden, yani emeğin maliyetinden ve kurdaki bu sıçramalardan yani elbette enflasyona doğru bir geçişkenliği herkes bekliyor. Yani orada altı yüz elli baz puan bir faiz artışı var ve mevcut enflasyon, yani yüzde kırk civarındaki enflasyonla arasındaki fark e, azalıyor. Yani işte kaça iniyor? yüzde on beş on altıya iniyor. yirmi beşe mi iniyor? Ama şeyden sonra üç Temmuz'dan sonra yine büyüyecek negatif reel faiz. Yine artmaya başlayacak. Çünkü enflasyon bu şekilde kalmayacak yani. Ee, daha yüksek. En azından baz etkisi de kalmadığı için e, şeyde enflasyon ve emek maliyetinde, e, kurdaki ve emek maliyetindeki geçişkenlik enflasyonu e, beklentinin üzerinde arttıracak. Bu bir gerçek yani. Ama sonuçta sonuçta e, yine piyasa daha sıkı bir e, para politikasını bekliyor olacak. Yani hani bundan sonraki faiz artışı kademesinin e, daha sert geliyor olması lazım. Çünkü enflasyon e, hep ücreti kovalıyordu. <laughs> Ama şimdi enflasyon bakın artık e, Merkez Bankası'nın faiz kararını kovalar hale geldi. E, hani liralaşma stratejisi bağlamında benim söyleyebileceklerim bunlar. Nasıl liralaşabiliriz? Negatif reel faiz şey yaparken e, anlatabiliyor muyum? E, büyürken. Yani sonuçta sonuçta e, bu sıkılaşma e, enflasyon üzerinde maalesef olumsuz etki yarattı. Yani enflasyon oranını arttırıcı etki yarattı. Son yirmi iki Haziran adımı.
Fiyatlama davranışlarındaki bozulma etkili olmuyor mu Sayın Hocam?
Kur artışından bunu
Yani burada hakikaten atalet faktörünün, enflasyonist ataletin ortaya çıkması, e, talebin öne çekilmesi, yani burada belki isteklerin ihtiyaç haline döndürülmesi.
elbette. Çok. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla tüm bu ayrıntılarda e, sizce fiyatlardaki yükselişi ve beraberinde maliye kanadının da bu anlamda yapabileceği olası etkiler nelerdir?
E, kes, kesinlikle zaten sizin e, de çok net bir şekilde ifade ettiğiniz gibi burada e, şey yapamazsınız. Yani bu, bu noktadan sonra fiyat kontrolünü e, ve neyin neden ne kadar arttığını şu anda hani yaz dönemi geliyor, büyük bir turist akını var.
E, zaten ülke içinde kayıt dışılık da var. Hani buradan acaba fiyat neden dolayı bu noktaya geldi? Yani satın aldığımız bir tüketim maddesinin fiyatındaki artışın e, ne kadarının emek maliyetinden, ne kadarının kur artışından, ne kadarının e, yüksek e, talep, öne çekilen talepten olduğunu, yani maliyet ve talep şeyini e, şu anda mevcut anda hesaplamak zor ama bundan üç ay sonra geçmişe dönük, evet biz Mayıs ve Haziran'da bunları yaşamışız diyebileceğimiz bir nokta söz konusu elbette. E, ama artık burada fiyatı kontrol edelim e, ve bundan sonra e, bunun artmaması yönünde hani Sayın Nebati dönemindeki adımlar zaten e, geriye gelmeyecektir muhtemelen. E, maliye politikası tarafında, maliye politikası tarafında hep bahsettiğimiz para politikası ile o e, eşgüdümü birlikte hareket etmenin e, mutlaka şu andaki önemi e, çok artıyor ama gel gelelim e, ben maliye politikası tarafının da artık seçim sürecinden sonra kamunun harcamacı yapısını tamamen kapatarak kapatarak çünkü seçimde açıldı, bunu biliyoruz. E, çok da sizin vasıtanızla da anlattım. E, dolayısıyla buradan sonra harcamacı tarafını kapatırken e, hiçbir şey yapılmasa dahi hani sadece personel harcamalarında hani mevcut memur zammı itibariyle hani minimum yirmi iki bin lira olacak deniyor çünkü memur maaşı.
Hı hı.
Buradan hareketle zaten e, personel ödeneği yetmeyip de mevcut seçim harcamalarını eklediğimizde e, bütçe açığının milli geliri oranı yüzde yedi buçuk sekize varacak. Dolayısıyla e, burada bütçe tarafı hani Sayın Şimşek'in çok e, rahatsız eden bir tarafı var. Çünkü o hep mali disipline kendi döneminde e, daha önceki görevde olduğu dönemde çok önem vermişti. Dolayısıyla burada harcamayı kapatıp geliri arttırıcı bir pozisyon alma durumu söz konusu.
Ama burada da enflasyon yaratmayacak mı hocam?
Yani
Yani dolaylı vergilerden arttırılan bir pozisyon.
kesin.
Dolayısıyla beraberinde enflasyonist baskıyı, o halde vergilendirmeyi hangi grupta yapması gerekir?
Şöyle bakın, aslında hiçbir şey yapmasa dahi vergi geliri artacak ama e, bu çoğu kesimi yaralayıcı olacak. Şimdi en basiti, çok e, net akla gelen e, vergi matrahlarında bir değişiklik yapmaz, yapma, yapılmazsa özellikle özel tüketim vergisi, özellikle otomobil, otomobil.
Evet.
Bakın hiçbir değişiklik yapmaz, yapılmasın, otomobil fiyatlarındaki o talep artışı e, ithal olduğu için yani inanılmaz, yani zaten bir milyonun altında araç yok. Zaten hiçbir şekilde matrah düzenlenmezse e, en ucuz araç bile Aracın bile e, Ö T V oranı yüzde seksen olacak.
Evet.
Şimdi bakın buradan zaten kendiliğinden gelir elde edecek.
Evet.
Aynı şekilde e, ücretler için öyle, e, ithalatla ilgili zaten gümrük vergisi, ithalat e, üzerinden alınan K D V.
Evet.
Dolayısıyla buradan gelecek ama tabii bu e, ilave vergi oranları hani sıkı değilmiş gibi görünecek ama e, vergi gelirine de e, bu sayede ulaşırken yetmediği takdirde oran artışı ve istisna ve muafiyetlerin sınırlandırılmasına gidebilecek.
Evet. Peki. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz'la birlikte hem mali disiplin tarafını hem de para politikalarını konuşmuş olduk. Evet, şimdi bir